Şimdi şöyle bir sıralamadan gidersek aslında ya garanti tarafında Cuma günü hareket çok sert geldi garantide. Yani %3,5-4 sanırım eksi yazdığı bir hareket geldi. Haftalıkta şimdilik bir sıkıntı yok ama ikinci defa haftalıkta bir yataya sarma durumu var. Son dönemde ikinci defa oluyor. Sanki bankalarda bir daha zayıflama artık hani bu trendin artık sonlanabileceğine dair işaretler geliyor. Garanti aralarında yine en güçlüsü kaldı. İşçi, Akbank, Yapı kısmen daha zayıf kalıyorlar. Yapı özellikle çok zayıf kaldı son dönemde. İşçi yine daha kötü bir görüntü veriyor. Garanti burada hala haftalık trendin üzerinde kalıyor. Ama emir tarafında, yani satıcı tarafında da çok satıcı çektiğini söylemek lazım bu hisselerin. Bunlar tabii bütün rally'nin son dönemki ana lokomotifi oldukları için burada yaşanan zayıflıklar bütün piyasayı doğrudan etkiliyor. Bunlar gerçek anlamda ikinci bir tur harekete başlamazlarsa yukarı yönlü biraz daha zor bir yani endeks bazlı zor bir hareket oluyor. Ama ikili bir durumda var. Buradaki hareket başladığı zaman bu sefer satışlar BIST'in geneline yayılıyor. Yani burada da pozitif hareketlik başladığı zaman BIST'in geneline yayılan pozitif, negatif bir dalga oluyor. Özellikle son dönem işte BIST 100 dışı hisselerde, BIST 70'teki hisselerde yaşanan o Mart'tan Mayıs'a kadar 2 aylık, 2,5 aylık yaşanan o satışın aslında temel sebebi bir şekilde banka rallisiydi. Çünkü bizim piyasadaki para sınırlı ve o sınırlı para tabii o tarafa aktığı zaman öteki taraftaki likitte bir anda kurutmaya başlıyor. Tofaş, sorularınıza vakit ayırmaya çalışacağım en azından bir 10 dakika. Tofaş bu Stellantis anlaşması hikayesinden dolayı zaten güçlü ama uzun süredir zaten bu bir hat üzerinde, sağ tarafta görürsünüz bir STP hattı üzerinde çok güzel bir görüntüyle hareket ediyor. Yani dolayısıyla bu anlamda son derece pozitif bir motivasyonla ilerlediğini söyleyebiliriz. Genellikle bu tarz şeyler satış şeye kadar devam etme eğiliminde oluyor. Haber gelene kadar devam etme eğiliminde oluyor. Rekabet kurulu onayı geldiği zaman biraz daha dikkatli olmak gerekebilir belki. Kardemir, yani özellikle demir çelik tarafı daha güçlü gözüküyor bir süredir. Yani hem Kardemir hem EREGL olarak konuşalım. Yani daha güçlüler, haftalıklarda güçlüler, günlüklerde pozitif görüntüleri devam ediyor. Buralarda da yine STP üzerinde kaldıkça bu görüntü pozitif kalmaya devam edecek bir eğilim içerisinde.
Açıkçası güzel bir yakalama diyelim, catch up. Yani çok geri kalmışlardı. Onların güzel bir yakalama hareketi gelmiş gibi duruyor EREGL tarafında ve KRDMD tarafında. Akbank'a bakarsak, yani Akbank tarafında ikinci defa STP altına geliyor. Yani trendi, uzun vadeli trendi bozma eğiliminde olan hisselerden bir tanesi Akbank. Açıkçası bu anlamda daha dikkatli olmaya çalışıyorum bankalarda, çünkü garanti dışında, biraz önce gösterdiğim garanti grafiği dışında bütün bankalarda benzer hatlar var. Onlar uzun vadeli trendlerini bozma eğilimine girmiş durumdalar. Akbank, Yapı, İşçi hepsinde benzer görüntüler var. Yapı zaten uzun süredir STP'nin altında devam ediyor. Akbank'ta bir iki deneme yaptı ama iki denemede çok kısa vadeli olarak kalma eğiliminde. O yüzden biraz daha bankalara karşı temkinli yaklaşıyorum.